1886 yılının Mayıs ayı. Atlanta'da küçük bir eczanenin arka odasında sıra dışı bir deney yapılıyordu. Deneyin sahibi eczacı ve iç savaş gazisi Dr. John Pemberton'dı. Pemberton savaşta aldığı yaralar yüzünden morfine bağımlı hale gelmişti. Bu bağımlılıktan kurtulmaya çalışırken bir yandan da baş ağrılarına, yorgunluğa ve sindirim sorunlarına iyi gelecek bir şurup formülü arıyordu. İşte bu arayış tarihin en ikonik içeceklerinden birinin keşfine zemin hazırladı. Karışımın içinde iki dikkat çekici madde vardı. O dönem belirli ölçüde kullanımı legal olan kokainin ham maddesi koka yaprağı özütü ve yüksek miktarda kafein içeren kola fındığı. Tat vermesi için karamelize şeker eklendi, birkaç gizli bitki özütüyle de formül tamamlandı. Markanın ismi de buradan geliyordu aslında ama ismi bulan Pemberton değil, onun muhasebecisi Frank Robinson'dı. Aynı zamanda o ikonik kıvrımlı Coca-Cola logosunu da yine Robinson tasarlamıştı. Uzun uğraşlar sonucu ürün raflara yerleştirildi. İlk gün sadece 9 bardak satıldı. Ama o 9 bardak ileride milyarlarca insana ulaşacak ve küresel bir imparatorluğa dönüşecek bir markanın başlangıcıydı. Ne var ki Pemberton'ın ömrü formülün yükselişini görmeye yetmedi. 1888'de hayatını kaybettiğinde hisseleri Asa Candler adında hırslı bir iş adamının eline geçti. Candler Coca-Cola'yı bir ilaç olmaktan çıkarıp ferahlatıcı bir içecek olarak konumlandırdı. Onun agresif pazarlama stratejileri sayesinde Coca-Cola birkaç on yıl içinde Amerika'nın dört bir yanında bilinen bir markaya dönüştü. Bir 5-10 yıl sonra Amerika'nın farklı bir köşesinde benzer bir hikaye yazılacaktı. Kuzey Carolina'da Caleb Bradham adında başka bir eczacı kendi içeceğini geliştirmişti. 1893'te Brad's Drink adıyla piyasaya sunduğu bu karışım 5 yıl sonra Pepsi Cola adını almıştı. İsmini ise sindirime yardımcı olan enzimlerden biri olan Pepsin'den almıştı. Bradham'ın hayali Coca-Cola gibi dev bir marka yaratmaktı. Pepsi 1900'lerin başında küçük ama sadık bir müşteri kitlesi edindi. Fakat Birinci Dünya Savaşı sırasında şeker fiyatlarının birden yükselmesi markayı ağır bir darbeyle karşı karşıya bıraktı. 1923'te Pepsi iflas etti. Ardından yatırımcıların elinde yeniden hayata döndü. Fakat kader bu kez de büyük buhran yıllarında kapısını çaldı ve şirket ikinci kez krizin eşiğine geldi. 1930'lara gelindiğinde iki marka arasındaki fark keskinleşmişti. Coca-Cola neredeyse bir ulusal simge haline gelmişti. Pepsi ise hayatta kalmak için çırpınan küçük bir marka görünümündeydi. Ama tarihin ilginç bir oyunu vardı. Zaman onları aynı rotaya, aynı arenaya, yani Amerika içecek pazarının tahtına yönlendirecekti. Bu noktada dünya büyük savaşlara hazırlanırken Coca-Cola ve Pepsi'nin hikayesi sadece market raflarında değil, uluslararası politikanın sahnesinde de kesişmeye başlayacaktı. Ve bu kesişim Soğuk Savaş'ın gölgesinde adeta bir marka savaşına dönüşecekti.
İkinci Dünya Savaşı başladığında Coca-Cola artık sıradan bir içecek değildi. O Amerika'nın yaşam tarzının bir sembolü olmuştu. Özgürlüğün, Amerikan rüyasının şişelenmiş hali. 1941'de Amerika savaşa girdiğinde şirketin CEO'su Robert Woodruff tarihe geçecek bir karar almıştı. Amerikan üniforması giyen her asker dünyanın neresinde olursa olsun 5 sente Coca-Cola içecekti. Sizce bu söz yalnızca bir ticari hamle miydi? Bir düşünün. Cephede canını ortaya koyan bir askerin eline buz gibi bir kola tutuşturuluyor. O an Coca-Cola sadece bir içecek değil, ülkenden gelen bir parça, bir moral kaynağıydı. İşte bu yüzden Coca-Cola savaş boyunca 64 ülkede saha şişeleme tesisleri kurmuştu. Böylece marka sadece Amerikan ordusunun yanında değil, dünyanın dört bir yanında kök salmaya başlamıştı. Peki bu sırada Pepsi ne yapıyordu? İşte işin ilginç kısmı da burada başlıyor. Amerika pazarında genellikle Coca-Cola'nın gölgesinde kalan Pepsi, savaş sonrası dönemde farklı bir yol seçti. Marka daha genç, daha yenilikçi bir imaj yaratmaya yöneldi. Ama asıl kırılma anı 1959'da yaşanacaktı. Soğuk Savaş'ın en gergin günlerinde Moskova'da düzenlenen Amerikan Ulusal Sergisi'nde Pepsi CEO'su Donald Kendall tarihi bir hamle yapmıştı. Sovyet lideri Nikita Khrushchev'e kameraların önünde elinde bir Pepsi bardağı ikram etti. Düşünsenize, kapitalizmin simgesi olan bir Amerikan içeceği demir perdenin arkasındaki en güçlü adamın elinde. Bu sahne öylesine güçlü bir mesajdı ki Pepsi, Sovyetler Birliği'nde satılan ilk Amerikan markası olarak tarihe geçmişti. Bir nevi diplomatik zafer de diyebiliriz. Coca-Cola batıda özgürlüğün bayrağını taşırken Pepsi doğuda yeni bir cephe açmıştı. Artık bu savaş sadece cephelerde top sesleriyle değil, masalardaki kola bardaklarıyla da yaşanıyordu. İki marka devletlerin güç gösterilerini kendi logolarıyla sahneye taşıyordu. Ama rekabet artık yalnızca liderlerin elinde şişe tutmasıyla sınırlı kalmayacaktı. 1970'lere gelindiğinde Kola Savaşı televizyon ekranlarına taşınacak ve tarihin en sert reklam mücadelelerinden biri başlayacaktı. 1970'ler, televizyonun altın çağı. Aileler akşam sofralarının ardından ekran başına toplanıyor, renkli reklamlar evlerin vazgeçilmez bir parçası haline geliyordu. İşte tam o sırada gazlı içecekler sadece market raflarından değil, evlerin oturma odalarına, spor sahalarına ve pop kültürün tam kalbine girmeye başlamıştı. Coca-Cola ve Pepsi artık yalnızca bir içecek değil, aynı zamanda bir yaşam tarzı satıyordu. Peki bu yaşam tarzı savaşı nasıl başladı? Cevap 1975'te. Pepsi tarihe geçen Pepsi Challenge kampanyasını başlatmıştı. Sokaklarda yapılan kör tadım testlerinde insanlar Coca-Cola ve Pepsi'yi ayırt etmeden içiyor ama çoğunluk Pepsi'yi tercih ediyordu. Bu basit ama çarpıcı deney markanın genç, dinamik ve cesur imajını da bir anda patlatmıştı. Coca-Cola ise buna karşılık klasik, güvenilir ve aile dostu çizgisini korumayı tercih etti. Yani Pepsi meydanı gençlere bırakırken Coca-Cola biz bir aileyiz diyordu. Peki sizce gençlik mi kazanacaktı yoksa gelenek mi?
Derken yıl 1984 oldu. 1984'te Pepsi tarihin en çarpıcı reklam hamlelerinden birine imza attı. Michael Jackson sahneye çıktı ve her şey değişti. O yıl pop'un kralı Michael Jackson'la 5 milyon dolarlık rekor bir anlaşma imzalandı. Onun Pepsi şarkılarıyla dans ettiği reklamlar Pepsi'yi genç kuşakların gözünde trend haline getirdi. Pepsi daha genç bir kitleye oynuyor, daha tatlı formülüyle özellikle kör tadım testlerinde Coca-Cola'yı alt ediyordu. Çünkü Pepsi'nin şeker oranı daha yüksekti. İlk yudumda damağa daha hoş gelen bir tat bırakıyordu. Bu psikolojik üstünlük Coca-Cola'yı rahatsız etmişti. Ve 1985'te tarihe geçen o karar geldi. New Coke. Şirket madem Pepsi daha tatlı biz de formülü değiştiririz dedi. Ama hesaba katmadıkları bir şey vardı. Markanın sadece tatla değil, anılarla, alışkanlıklarla da iç içe olduğuydu. Sonuç mu? Sonuç tam bir fiyaskoydu. Sadık tüketiciler şirketi adeta ablukaya aldı. Mektuplar, protestolar, hatta eski formülü geri getirmesi için örgütlenen kampanyalar. Hatta Coca-Cola tutkunlarının öfkesi o kadar büyümüştü ki New Coke sadece 79 gün yaşayabildi. Sonra orijinal tarif geri döndü ama bu kez farklı bir etiketle. Coca-Cola Classic. Tabi bu reklam savaşları buzdağının yalnızca görünen kısmıydı. 1980'lerden itibaren asıl rekabet küresel finans sahnesine taşınacaktı. Artık mesele reklam değil, devasa sermaye gücüydü. 1980'lere gelindiğinde Coca-Cola ve Pepsi dünyanın en tanınmış iki markasıydı. Ancak bu ün markaların bağımsız ve tamamen rakip şirketler olduğu algısını da güçlendiriyordu. Oysa perde arkasında büyük yatırım fonlarının yavaş ama istikrarlı şekilde bu şirketlerde pay biriktirdiği sessiz bir süreç işliyordu. Wall Street'in yükselen yıldızlarından Vanguard Group ve Fidelity Investments, Coca-Cola ve Pepsi hisselerinde stratejik pozisyonlar almaya başladı. 1988'de kurulan BlackRock henüz küçük bir oyuncuydu ama ilerleyen yıllarda bu iki markanın en büyük kurumsal yatırımcılarından biri haline gelecekti. Bu fonlar doğrudan markaların günlük operasyonlarını yönetmiyordu ama yönetim kurullarında söz sahibi olabilecek büyüklükte hisseler topluyordu. Böylece Coca-Cola ile Pepsi arasındaki rekabet tamamen kazanan kaybeden mantığından çıkarak her iki markanın da büyümesinin hissedara kar sağladığı kontrollü bir oyuna dönüşüyordu. İşin ilginci 1980'lerin sonuna gelindiğinde Coca-Cola ve Pepsi'nin en büyük 10 kurumsal hissedarının bir kısmı ortak hale gelmişti. Yani iki marka arasındaki savaş hissedar düzeyinde aslında her şekilde kazanılan bir rekabete dönüşmüştü. 2000'lerle birlikte bu finans devleri artık yalnızca sahne arkasında değil, tedarik zincirlerinden ham madde anlaşmalarına kadar her noktada kontrolü güçlendirdi. Rekabet hala devam etse de iki marka da artık aynı gemideydi. 2000'lere gelindiğinde Coca-Cola ve Pepsi küresel pazarın her köşesine yayılmış iki büyük devdi.
Reklamlarda hala birbirlerine karşı sert mesajlar veriyor, en çok satan veya en genç neslin tercihi gibi sloganlarla meydan okuyorlardı. Ancak finansal raporlar ve tedarik zinciri verileri incelendiğinde arka planda çok farklı bir tablo ortaya çıkıyordu. Her iki marka da aynı dev şeker üreticilerinden, aynı ambalaj tedarikçilerinden ve hatta aynı lojistik ağlarından faydalanıyordu. Mısır şurubu tedariğinde Amerika'daki Cargill ve Archer Daniels Midland gibi devlerle yaptıkları anlaşmalar maliyetleri düşürürken rekabetin sertliğini de sınırlıyordu. Üstelik bu anlaşmalar çoğu zaman aynı fiyat ve aynı koşullarla yapılıyordu. Kurumsal hissedarlar tarafında ise tablo daha da ilginçti. 2008 itibariyle Coca-Cola'nın en büyük 5 hissedarından 3'ü Pepsi'nin de en büyük hissedarları arasındaydı. Bu durum iki şirketin borsadaki kaderini birbirine bağlayan görünmez bir ip gibiydi. Yani tüketici tarafında Coca-Cola mı Pepsi mi tartışması alevlenirken perde arkasında her iki markanın da büyümesi aynı yatırımcıların kasasını dolduruyordu. Bu aslında klasik anlamda bir pazar paylaşımı stratejisiydi. Ve işte bu strateji 2010'lu yıllarda yepyeni bir boyut kazanacaktı. Artık mesele sadece aynı kaynakları paylaşmak değil, dünyanın farklı bölgelerini de sessizce bölüşmekti. 2010'lu yıllara gelindiğinde Coca-Cola ve Pepsi 200'den fazla ülkede faaliyet gösteren iki dev imparatorluk haline gelmişti. Ancak küresel haritaya dikkatle bakıldığında rekabetin her yerde aynı yoğunlukta yaşanmadığını fark edeceksiniz. Bazı bölgelerde Coca-Cola neredeyse tek hakim güçken bazı bölgelerde ise Pepsi öne çıkıyordu. Hindistan bunun en çarpıcı örneklerinden biriydi. 1990'larda pazara birlikte giren iki marka 2010'lara gelindiğinde fiilen pazarın belli bölgelerini paylaşmış gibiydi. Coca-Cola kuzey eyaletlerinde ve kırsalda daha baskınken Pepsi genç nüfusun yoğun olduğu büyük şehirlerde agresif kampanyalar yürütüyordu. Çin pazarında ise tablo farklıydı. Coca-Cola büyük şehirlerde ve turistik bölgelerde bayrağı taşırken Pepsi yerel ortaklıklarla ikinci, üçüncü kademe şehirlerde konumlandı. Bu görünürdeki farklılaşma aslında rekabeti yumuşatıyor ve her iki markanın da pazar payını istikrarlı tutuyordu. Afrika'ya baktığımızda Coca-Cola neredeyse mutlak bir hakimiyete sahipti. Pepsi sadece Nijerya ve birkaç Kuzey Afrika ülkelerinde ciddi varlık gösteriyordu. Böylece Afrika, Coca-Cola'nın arka bahçesi haline gelirken Pepsi kaynaklarını başka kıtalara yönlendiriyordu. Bu tablo bazı uzmanlar tarafından sessiz anlaşma olarak yorumlandı. Elbette resmi bir belge ya da açık bir pazar bölüşümü açıklaması yoktu. Ama satış verileri ve pazarlama stratejilerinin örtüşmesi iki devin artık birbirini tüketmek yerine dünyayı bölüşmeyi tercih ettiğini düşündürüyordu. Ancak bütün bu coğrafi hamleler tüketicinin zihninde hala sert bir rekabet algısıyla sürüyordu. Çünkü algı yönetimi bu işin en kritik cephesiydi ve o cephe duygularla oynanan bir satranç tahtasına benziyordu.
Coca-Cola ve Pepsi 10 yıllardır pazarlama dilini öyle ustaca kurguladı ki tüketiciler kendilerini adeta iki farklı taraftar grubunun üyesi gibi hissetmeye başladı. Bu bilinçli strateji rekabet algısını canlı tutarak markaların sürekli gündemde kalmasını sağladı. Demin de bahsettiğim gibi Coca-Cola marka kimliğini duygular üzerine inşa etti. Reklamlarında aile bağları, dostluk, bayram sofraları ve mutluluk anları ön plandaydı. Pepsi ise tam tersi yoldan gitti. Yani gençlik, dinamizm ve yenilik temasını sahiplendi. Michael Jackson'dan Beyoncé'a, Britney Spears'tan futbol yıldızlarına kadar popüler kültürün ikonları Pepsi reklamlarının yüzü olmuştu. "Anı yaşa" ve "yeni jenerasyonun tercihi" gibi sloganları markayı sürekli genç ve enerjik gösterdi. Bu ayrışma beraberinde tüketicide net bir kutuplaşma yarattı. Aslında iki marka da pazarın farklı duygusal bölgelerine hükmederek toplam tüketici pastasını birlikte büyütüyordu. Tabi arkadaki gerçek de şuydu. Bu rekabet ne kadar şiddetlenirse satışlar da o kadar artıyordu. Yani perde arkasında iki tarafın da kazandığı bir oyun haline almıştı. Peki bundan sonra ne olacak? Şekersiz içeceklerin yükseldiği, enerji içeceklerinin hızla büyüdüğü bir dünyada bu iki dev imparatorluk gerçek anlamda rakip olmaya devam mı edecek, yoksa görünmez ortaklıklarını daha da mı derinleştirecek? 2020'lere gelindiğinde Coca-Cola ve Pepsi hala dünyanın en güçlü markalarından iki tanesi. Ancak içecek dünyası artık sadece gazlı kolalardan ibaret değil. Tüketici tercihleri hızla değişiyor. Şekersiz ve düşük kalorili içecekler, enerji içecekleri, kahve bazlı ürünler ve hatta sağlık odaklı içecekler giderek büyüyor. Bu dönüşümde iki marka da benzer hamleler yaptı. Coca-Cola, Coca-Cola Zero gibi şekersiz varyantlarının yanı sıra Costa kahveyi satın alarak kahve pazarına girdi. Pepsi ise Rockstar Enerji ile enerji içeceklerinde, Tropicana ve Naked Juice'la sağlıklı içecek kategorilerinde güçlü adımlar attı. Yani rekabet kola şişesinden çıkıp çok daha geniş bir alana yayıldı. Finansal taraftaysa tablo daha da dikkat çekiciydi. 2023 itibarıyla hem Coca-Cola hem PepsiCo'nun en büyük 3 hissedarı aynı. Vanguard, BlackRock ve State Street. Bu dev yatırım fonları dünyanın en büyük şirketlerinde benzer şekilde paylara sahip. Yani görünürdeki rekabet sürse de kazanan taraf aslında hep aynı. Küresel finansın devleri. Tabii ki her ne olursa olsun tüketici tarafında algı hep aynı kalacak. Coca-Cola mı, Pepsi mi? İşte bu soru sorulmaya devam edecek. Oysa perde arkasında belki de her yudum aynı yatırımcıların kasasına akmaya devam ediyor. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Videoların devamı, kanalın ilerlemesi için bu videoyu beğenip kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere, hoşçakalın.